Selam YouTube, ben Enes. Bugün eFootball'da Fenerbahçe ve Galatasaray derbisini oynayacağız. Bağlantı durumu fena değil gibi gözüküyor. Umarım bağlantı sorunu yaşamadığımız bir maç olur. Evet arkadaşlar, kolektif güçlerde birbirine yakın diyebiliriz. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. iki bin dokuz yüz elli üç kolektif gücüm var. Hızlı kontratak üç iki üç iki dizilişiyle oynuyorum arkadaşlar. Form düzeyimizi de görüyoruz. Mauro Icardi'nin form düzeyi biraz düşük gibi geldi bana. O yüzden Morata'yı aldım. Morata ile başlayacağım arkadaşlar. Ve rakibimizin kolektif gücü iki bin dokuz yüz bir. Uzun topla kontro oynuyor. Çünkü neden? Forvet'te Didier Drogba var. Senin ne işin var lan orada? Hemen yanlış taraftasın sen. Bu tarafa geç. <laughs> Abi ya bu yapılır mı ya? Didier Drogba oynatılır mı ya? Ee, dört iki bir üç dizilişiyle oynuyor arkadaşlar. Ve Jose Mourinho teknik direktör. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Bol gollü, bol pozisyonlu bir derbi izleriz. Taraftarlar tribünleri tıklım tıklım doldurmuş. Bu atmosfere, bu yürek dayanmaz dercesine ve karşılaşmamız başladı arkadaşlar. Zevkli bir maç olması dileğiyle şöyle bir resitale başlayalım isterseniz. Şöyle bir top aldık. Geri kaptırmamız çok uzun sürmüyor. Bluetooth beş nokta üç teknolojisiyle kaptırıyorum topları. Bluetooth'la alıyor topları ya. Başka ne diyeyim? Laps. Golü yedik arkadaşlar. Bu oyunda çok hızlı olmanız gerekiyor. Bu hatalardan çok fazla gol yeniyor arkadaşlar. Ben kaçıncı yani bu bilmiyorum. Bayağı bir yedim zaten. Top geçmiyor ya. Top. Böyle bir şey olabilir mi? Yunus kaçıyor. Torreira senin ne işin var lan? Orada. Sattın bize ha Torreira.
Yunus, Osimhen, Morata, Mertens alamadan kaptırdık. Uzun top. Bizim diyor taktiğimiz diyor uzun top diyor. Didier Drogba'ya bak. yüz bir gücü var arkadaşlar. Nasıl yetişeyim ben bu adamı şimdi? Söyleyin bana. Morata ne yapıyorsun? Ulan Icardi'nin formu düşük dedik. Sakatlıktan yeni çıktı dedik. Seni aldık, sen de hiçbir şey yapmıyorsun. Yunus. Osimhen'e. Osimhen kaptırdı. Müthiş gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel oynuyorsunuz. Gerçekten tebrik ederim. Uzun top. Çok güzel pas ama alamıyoruz. Topu alamıyoruz. Maalesef en büyük sıkıntımız bu. İkili mücadelelerde topu kaptırıyoruz hep. Çok iyi geldik. Bu nasıl bir kafa be? En-Nesyri kafası. Yusuf En-Nesyri. Alır mıyız be? Yandık şimdi. Güzel bir kontra yiyeceğiz burada arkadaşlar. Çok kötü bir pas. Ama yine alamıyorum topu tabii ki. Of, çok güzel ters oynadım be. Barış. Müke... Ağlayacağım ya. Gerçekten ağlayacağım yani. Baba nasıl gol olmuyor ya? Kaleci kedi misin? Panter misin? Nesin lan? Ahtapot musun? Gerçekten müthiş kurtardı. İlk yarının son dakikasında, son saniyesinde, son pozisyonunda nasıl böyle bir kurtarış? Helal olsun. Yine hatadan bir top kaybı. Yok artık. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yılın pasıydı ya. Çok efsane pastı. Yani o pasa gol yakışırdı be kardeşim. Yunus. Yunus. Müthiş getirdi. Devamında Gabriel Sara. Bu sefer at. Barış. Müthiş geldi. Galatasaray müthiş geldi. Harika geldi. Çok güzel gol. Çok güzel hazırlanış bakımından efsane bir gol oldu. Yine uzun top. Rakibi uzun toplarla yeniyorum. Of. Ne güzel geldik. Ne güzel. Niye pas verdim lan?
Yunus. Yunus. Ne yaptın lan Yunus? Yunus ne yaptın oğlum? Lan nereye atıyorsun ya? Bak saçma sapan yerlere pas atıyorsun. Bazen kontrolden çıkıyor oyun. Mauro Icardi zamanı. Barış yardı orayı Barış. Müthiş orta. Osimhen. Osimhen kaleci Livakovic. Livakovic kurtarıyor. Oyuncu değişikliği gelecek arkadaşlar. Yani bu kadar iyi kaleci olamaz ya. Neleri kurtardı? Mauro Icardi aşkın olayım. İsmail Jakobs, Lemina falan hepsini alacağım. Yunus Akgün çok iyiydi bu arada arkadaşlar. Yunus Akgün de gerçekten güzel bir maç çıkardı. İyi bir maç çıkardı. Dries Mertens'ten Osimhen'e güzel bir orta. Osimhen vuramadı. Döndü. Tadic uzun oynuyor. Talisca'ya doğru. Talisca kafayı vurdu ama top bizde. Torreira. Pas mükemmel. Mertens. Mauro Icardi nasıl offside? Baba yapmayın ya. Nasıl offside? Bu offside değil abi ya. Rakip savunmanın ee, arkasında topun önündeyiz. İki oyuncu da nasıl oldu lan bu? Burada bir şike dönüyor da neyse. Lemina. Icardi. Osimhen. Vurun lan. Lan. Parçalayacağım tabi şimdi var ya. Ya bu maçı yenilirsen var ya. Oturup ağlayayım yani bir zahmet. Abi şaka gibi goller kaçtı ya. Of top geçmiyor. Hiçbir şey geçmiyor. Aha bir de kontra yedik. Davinson. Çok fokus oldum şu an. Acayip fokus oldum. Taça atıyor topu. Riske atmıyor kendini. Yani son zamanların en iyi derbisi. Icardi yap onu. Eyvah gol yedik baba ya. Son dakikada da yemezsin. Cuesta. Müthiş müdahale. Carlos Cuesta. Oğlum bizim savunma niye bu kadar önde? Of. Son pozisyon. Ve uzatmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bu derbinin özelliğinde uzatma da var. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Kalecinin kurtardıklarına bak ya. Kaleci mi kurtardı? Biz mi atamadık? Orasını bilmiyorum ama.
Osimhen. Roland Sallai. Osimhen asist. Golazo. Golazo, golazo. Vurmak yerine her zamanki gibi pas vermeyi tercih ediyor. Alçak gönüllü Osimhen. Bencillikten çok uzakta. Ya illa gol yiyeceğiz. Attık ya, gol yeriz. Gaza geldi rakip. Muslera. Muslera'ya fazla iş düşmedi arkadaşlar. Çünkü <laughs> geleni yedi. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi. Ah, nazar değdi baba. O kadar çok iyi dersek. İlk yarıyı bitir hocam artık. Son saniyelerde gol yedirteceğim bize. Belli oldu yani. Oo, işte bu. Son bilgiye göre Livakovic'in beş kurtarışı varmış arkadaşlar. Muslera'nın bir kurtarışı varmış. Ee, yani maçın adamı Livakovic kesinlikle. Böyle bir poz şey e, performans olamaz. Hepsi de net pozisyon, net. Lemina koşsan alırsın. O da dedi ki ben ne yapıyorum? Ben koşmuyor muyum? İsmail Jakobs. Yani kaptırmasaydık iyiydi sanki orada. Victor Osimhen var. Adamda olmayan oyuncu yok. Hep Galatasaray oyuncularıyla oynuyor. Icardi. Yine bir kurtarış. Yine bir kurtarış. Yani şöyle kalecimize bir dönelim. Uzun oynadık. Oğlum oraya atmayaydın iyiydi lan. Hocam niye bitirmiyor? İşte bu arkadaşlar. Derbi bitti. Hakem düdüğünü çaldı ve derbiyi kazanan Galatasaray. Güzel bir derbi oldu. Dostluğun ön planda olduğu bir derbi. Hakem hiç konuşulmadı. Kaleci performansları öndeydi arkadaşlar. Hak edenin kazandığı bir maç oldu. Burada taraftarlara gidiyor Galatasaraylı oyuncular. Taraftarlara teşekkür ediyorlar. Bizi desteklediğiniz için, bizi yalnız bırakmadığınız için. Güzel bir maç oldu. Livakovic'e de teşekkür ediyoruz. Çok güzel kurtarışları var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.